Oo Orhan Reis. Rahatına bakılırsa Şevket Reis gelmemiş.
Günaydın Ethem amca. Balığa çıkmıyoruz bugün. Dayımın işi varmış.
İşi mi varmış?
He.
Bir aksilik mi var? Hayırdır inşallah.
Ya yok Ethem amca, ne aksilik olacak? Merak etme sen.
Nereye gideceğini söyledi mi? Bir delilik yapmasın.
Ya yok Ethem amca. Dayımı tanımıyor musun? Öyle kendine zarar verecek bir şey yapar mı?
Lan oğlum sen de bazen balık beyinli oluyorsun. Onu mu diyorum? Zeynep'e bir delilik yapmasın.
Abi vallahi doğru diyorsun ha. Ya nereye gitti bu adam sabah sabah ya?
Bir hareketlilik yok vallahi reis. Şey reis ya, bu sırada affına sığınarak sorayım da ya neyi bekliyoruz biz? Ne yapacağız burada?
Kaçıracağız.
Kimi, damadı mı?
Yok, o geri zekalıyı kaçırıp ne yapacağım? Kızı kaçıracağız.
Uy! Zeynep'i mi kaçıracağız? Yok öyle ben Zeynep'i falan kaçırmam da. En son Zeynep'i kaçıranın başına neler geldi biliyorum.
Sus lan. Geri zekalı. Sen karışma. İkisi aynı şey. Kızı ben kaçıracağım. Sen arabanı kullan yeter.
Ya iyi de reis, tamam kaçırdın diyelim. Yerin belli yurdun belli, gelir alırlar kızı.
Nah olurlar. Ben kızı kaçırayım da onlar bulsunlar da alsınlar bakayım göreyim o zaman.
Oy.
Sana ne oluyor da?
Oy. Kaşınıyorum da sırtım kaşınıyor. Ula bir el at, el at. Kaşı kaşı. Uy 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 uy. Ula kaşı dedim, kazu demedim, kazulet.
Bir karar ver sen de.
Ula yavaş yavaş kaşı. Şöyle nazik nazik kaşı oğlum. Eh. Uy fazla aşağıya inme ha. Oy. Ah. Oh. Oh. Tuzdan reis, tuzdan. Kaşınıyorum. Çıktılar reis.
Bas gaza Kamil, bas. Haydi gazla, bas.
Duraklama yasak beyefendi, devam edin.
Ya gelen duruyor giden duruyor. Nesi yasak da?
Zorluk çıkarmayın beyefendi.
Kamil uzatma, park et. Kaçırmayalım.
Buraya park edemezsiniz. Aşağıda otopark var. Gidin oraya park edin kardeşim.
Burası otopark değil midir?
Değil abicim, uzatmaya gerek yok yani.
Ya kardeşim bak beni sinir ediyorsun. Bak boğazımdan böyle beynime doğru bir şeyler çıkıyor. Beynimden böyle tepelere çıkıyor. Bak ellerime bak.
Tamam tamam. Sakin sakin abi. Bak güzel kardeşim bırak şuraya park edelim tamam mı? Takipteyiz, işimize taş koyuyorsun ya.
Ama uzattınız ha. Buraya sadece özel araçlar park edebilir.
Ya kardeşim bu da benim için özeldir. Özel aracımdır bu. En özelim budur benim daha.
Ya hadi git kardeşim başımdan ya. Güvenliği çağırtırma bana ha.
Ulan bana bak şimdi benim burada acelem olmasaydı ben sana kimi çarptıracağımı gösterirdim ha. Kamil git aşağı bir yere park et. Ben iniyorum. Beni içeride bulursun.
Anlayacağım oğlum.
Ulan bir yorulmadılar be. Ulan bana afakanlar bastı bunların alışverişinde lan.
Uyan uy, Zeynep nerelere düşmüş reis böyle ya?
Lan kalkın gidelim şunları kaçırmayalım.
Abim aldıklarımızı çok beğenecek ya.
Yani bu kadar masrafa gerek yoktu ama.
Aa, sen hala orada mısın kız?
Ya reis daha ne kadar takip edeceğiz? Neredeyse evlerine vardık ya.
Tamam şu andan itibaren takibatı bırakıp icraata geçeceğiz. Bas Kamil, bas gaza.
Tam basıyorum reis. Yalnız şu koltukları dik duruma getirin. Kemerlerinizi de bağlayın.
Lan başlarım şimdi senin koltuğuna da emniyet kemerine de. Bas gaza, bas!
<laughs> Yetişiyorum ona. Yetişiyorum reis. Bak bak bak. Şimdi yanlarından geçip önlerine kıracağım ve onları durduracağım.
Yetiştin. Bak adamlar uçtu gitti işte ya.
Kamil bana bak, bas ulan şu gazı yoksa boşaltacağım seni şunu kafana ha.
Basıyorum reis gitmiyor, araba gitmiyor, ben ne edeyim ya? Hadi Zeyno'num ya, hadi git daha.
Ulan Kamil bana bak. Eğer bunlara yetişemezsek bu arabadan sağ inmeyeceksin biliyorsun değil mi? Bas! Yavaş, geç kenara. Öne geç.
Dur! Ulan Kamil kamyon!
Kamil kamyon!
Ulan Kamil kamyon!
Evladım dikkat etsene.
Özür dilerim efendim.
Kaza mı oldu orada?
Tabii. Her önüne gelene ehliyet verirlerse olacağı budur. Devam et evladım, devam et.